Bitkilerin kök ve yapraklarındaki epidermiste diyor hangileri ortak? Kloroplastı olmayan tek sıralı hücre tabakasını oluşturur. Arkadaşlar epidermis zaten fotosentez yapmaz. Dolayısıyla arkadaşlar kloroplastı olmayan diyor. Evet. Kökteki epidermiste de kloroplast yoktur. Yapraktakinde de yoktur. Hidatot neydi arkadaşlar? Su savağı demek. Suyu arkadaşlar damlalar şeklinde attığı için ne atıyordu aynı zamanda? Suyla beraber mineral de atıyordu değil mi? Su ve mineral atar arkadaşlar stomadan farklı olarak. Stoma sadece su atar. Ama hidatotlar arkadaşlar ne yaparlar? Su ve mineral atarlar. Hidatotlar arkadaşlar nerede bulunur? Yaprakta bulunur. Kökte hidatot olmaz. Hücre çeperinin dışında kutikula tabakası arkadaşlar. Kutikula arkadaşlar tabii ki yaprakta filan bulunur. Yani epidermisin olduğu yerde olur. Kökte kutikula bulunmaz. Stoma arkadaşlar kökte stoma olmaz. Bakın su bitkilerinde stoma olmaz. Su bitkilerinde de arkadaşlar stoma yoktur. Stoma yoktur. Aynı zamanda arkadaşlar dediğimiz gibi kökte stoma yoktur. Evet, bu da ortak olmadı. Yaprakta var dedik. Su ve suda çözülmüş minerallerin emilimini sağlayan emici tüyler arkadaşlar bu nerede bulunur? Tabii ki kökte bulunur. Yaprakta başka türler bulunabilir de emici tüyü olmaz. Cevabımız Adana olacak.